Bahar, Banu, Alya. Ne oldu anne? Kızlar ne oldu anne? denize gideceğiz ya. Bu ne kıyafetler size? Ben mayolarınızı giyin demedim mi? Anne biz duymadık. Anneciğim evet. hadi çabuk hemen güzelce Bahar'cığım. Sen kendi mayonu Banu Alya. Sen de kendi mayonu hemen giyiyorsun. Sonra gideceğiz tamam, bak. Babam anne. bizi bekliyor. Hadi. Anne. hadi Çok bakayım. Işlendi. Hadi bakalım. Hadi bekliyorum. Kızlar hadi bir saat oldu. Giyinemediniz mi ya? Hadi denize gideceğiz daha. Aa. Kızım bu kıyafetlerinizle kot pantolonlarınızı niye giydiniz? Gömlek biriniz giymiş Anne, tişört. Kızım evet. denize hiç böyle gidilir mi? Saçmalamayın ya. Anneciğim o zaman denize gitmeyelim. Gezmeye gidelim madem. Olur mu? Hayır. Ama anneciğim bu kıyafetlerle denize gidilmez. Bir kere denize girseniz bir üstünüz kurumaz ve üşürsünüz anneciğim. Hasta olursunuz. Hayır. Bahar Banu ya. Ya doğru düzgün mayalarınızı giyin. Ya da denize gitmiyoruz bugün. Tamam mayalarınızı de. Tamam hadi gidin. Çabuk. Kızlar bana bakın. Unutmayın mayo giyiyorsunuz. Normal kıyafet değil tamam mı? Tamam. Hadi gidin bakalım. Kızlar hadi babanız bizi bekliyor. <laughs> bahar bahar bah aa, aa. Kızım bu sefer de elbiseyle etek giymişsiniz ya. Denize ben gideceğiz de... diyoruz siz. Niye Anne, böyle elbise falan giyiyorsunuz? Ay var. Emin Ayba. misin? Yalan söylüyorsun. Ben içinde yok. Olsa görürdüm. Bana ne sen? Evet, evet. Nerede mayon? Kızım siz mayolarınızı niye giymiyorsunuz? Denize gitmek istemiyor musunuz? Peki sizce bunlarla denize girilir mi? Hayır. Biz elbise o zaman niye giydiniz bunları? unuttuk. Ne demek unuttuk ya? Benle dalga geçiyorsunuz siz. Oyun oynuyorsunuz benle. Tamam kızlar böyle yaparsanız yapacak bir şeyimiz yok. Kızlar bana bakın denize gitmek istiyorsanız Hemen gidiyorsunuz. Güzelce mayolarınızı giyiniyorsunuz. Ve denize gidiyoruz. Tamam. Eğer istemiyorsanız ben de kıyafetlerimi çıkartacağım. Oturacağım evde. Tamam. Hadi. İyi hazırsan, söz tamam. mü? Söz, söz. Hadi bakalım. Bekliyorum. Hadi. Çabuk. Bu sefer kızlar mayolar. Unutmayın. Normal kıyafet değil Mayo giyeceksiniz. Hadi bakayım. Çabuk bekliyorum. Unutacağız, Unutacağız mı? Kızlar hadi, babanız vazgeçecek gerçekten. Hii, aferin! İşte şimdi olmuş. Ama Ay çok anne. güzel olmuşsunuz. Ne oldu? Yüzümüze krem. <laughs> Unutamayız onu anneciğim. Hemen kremlerinizi getirin, kremleri çabuk. çabuk! Çabuk, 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 çabuk. Kızlar yüzümüze krem sürmezsek yanarız sonra. Getirdim. Getir anneciğim, getir getir. İlk önce hangisi süreyim kremi? Bana. Tamam, gözlüğünü çıkart. Bana. Gel bakalım anneciğim. Ve damla damla <laughs> sürdük. Şimdi kremleniyoruz. <laughs> Ama anneciğim mecburuz bunu sürmeye. Yoksa yüzümüz yanar. Evet kızarık kızarık olur. Belki de acır. Sen bir de anneciğim beyaz senlisin. O yüzden biraz 50 artı faktör aldık bahar için arkadaşlar. <laughs> güneş kremimizi. Çünkü teni çok beyaz olduğu için evet. güneş ışınlarından zarar görmemesi için. Ay. Anne tamam. ya ya boynuma kaçırdı. <laughs> <laughs> olsun olsun bir şey olmaz. Gel bakalım bağlar ya da sıra. Bahar anneciğim aynı ruh gibi oldum. Ben <laughs> <laughs> beyaz oldu yüzün. Otur otur yere sen de. Gel bakalım. Senin yüzünde kremleyelim. Kızlar <laughs> deniz sıcak mı sizce bugün? sıcak. <laughs> Kaç derece? Bugün 30 derece hava. 30 <laughs> mu? Evet. E ee, O zaman sıcaklık. Biz babamla... E... Bağın Ali'yi biraz çok sürmüşüz arkadaşlar. <laughs> ne oldu böyle? Şu haline bak. Bağın Ali ya. Yedirmemiz lazım. Kapat ha. Gözlerini kapat sen. girmesin. Ben babamla en <laughs> derinlere Oo, Hadi bakalım. Anne. Göreceğiz. Arkadaşlarımızla göreceğiz bakalım. Hava soğuk mu? Sıcak mı? Gidebiliyor musunuz? Gidemiyor musunuz? Hepsini ama göreceğiz. Ayaklarımıza kum kaçıyor. Banalı bak bakayım, arkadaşlar Banal ya da yüzüne un serpmiş gibi oldu. Biraz fazla sürmüşüm Banalıya ya. <laughs> Değil mi Banalya? Tamam, hadi hazırlandık mı şimdi? Evet. Ama çıkalım Banalya mı? Beyaz oldu evet. Cübe. Anneciğim o birazdan denize falan girince yavaş yavaş zaten biraz akar yüzünüzden cildinizi korur. Hadi bakalım, hadi çıkalım artık. Hadi çıkalım. Arkadaşlar bakalım gidiyoruz denize ama Bahar Banu ya. Ya sıcak değilse deniz. Soğuksa nasıl gireceğiz kızlar su içine? Ay, Su alışık mısın? Banu Ben, de soğalı şıkır. soğalı Anne, ben de. sen? Kızlar ama ya hasta olursanız Bahar ya, ben Anneciğim so çok soğuksa giremeyiz ama bak söylüyorum Gerçi bugün arkadaşlar biraz hava sıcaklığı arttı ama inşallah sıcaktır Gidelim bakalım evet. denize nasılmış derece. Evet 30 derece bugün hava tam Hadi bakalım kızlar geldik sahil kenara gel bakalım Banu sen de Bakalım hava sıcak mı, soğuk mu kızlar? Hadi ben de sıcak duruyorum. Değil mi? Bayağı sıcak gibi duruyor arkadaşlar. Gelene kadar çok terledik. Hadi gelin gidelim bakalım. Deniz kenarına girebilecek miyiz? Denize giremeyecek miyiz? Ay, yok. Çok yaşa. Hep beraber. Evet arkadaşlar biz denize geldik. Kızlar su nasıl? Çok güzel. Evet sadece birazcık rüzgar var. Bahar'la Banal'le bayıldılar. Girin bakalım denize. Aa, bu halde beğendin Derinim mi? <laughs> ne derine mi gidelim? Anneciğim derinler ya soğuksa ne yapacağız? Ana soğuk değil. Emin misiniz? Evet. Ama ben fazla derine gidemem ki Anne, korkuyorum. Bak, baba, baba, ne yapacağım? Ne yapacaksın babana? Islatma, ıslatma babana Anneciğim kızlar gelin buraya ıslatmayın ben de sizi ıslatayım al bakalım ben de balonlarla ıslatayım al bakalım <laughs> ama bende kamera var ya. beni ıslatmayın kızlar kızlar beni ıslatmayın lütfen balonlar ya senle şeyde denizin altında böyle kumların içinde deniz kabuğu arayalım mı bahar deniz kabuğu arayalım mı hep beraber niye ağlattın kızım kardeşe? niye su döktün ya Kalk anneciğim kalk gel. Bahar niye böyle yapıyorsun çocuğu ağlatıyorsun? tamam gel bakayım dur. Benim daha üstüm kuruydu. Dur ben seni şöyle kurutayım anneciğim. Heh, geçti mi? Gel bakalım. Hoppa. Tuzlu su mu yuttun? Bahar. Tuzlu su yutmuş çocuk senin yüzünden. Tamam yapmayın bak. Birbirinize öyle yapmak yok. Kızlar çıkarız bak denizden yoksa. Anne denize gidelim. Kızlar bence suyun altında deniz kabuğu arayalım birazcık. Arayalım mı? Hadi bakalım. Deniz kabuğunu kim bulacak? Nasıl bulacağız peki? İler. Anneciğim şöyle baksak kumların altına çıkmaz mı acaba? Ay sadece kum çıkıyor. Nasıl bulacağız biz deniz kabuğunu? Ben yaptırdım. Nerede oluyormuş anneciğim? Nerede? Kıyılarda mı oluyormuş? Derinlerde oluyormuş. Babanız derinlerde oluyor dedi. Derinlere gidelim o zaman. Hadi babanızın peşinden yürüyün. Derinlere doğru gidelim. Bakın o tarafa. Yürü ya. Yürü yürü. Hadi bakalım ilk deniz kabuğunu kim bulacak? Bahar mı bulacak Banalya alemi Yoksa ben mi bulacağım? Ama kumları böyle şey yapmamamız lazım. Yürüdükçe kalkıyor kumlar. O yüzden göremiyoruz denizin dibini. Kim bulacak acaba? Ben, ben. Hadi bakalım. Kızlar ama arıyoruz arıyoruz bulamadık ya. Ay nasıl dalga geliyor? Dalgaya otursanız hadi. Dalga gelsin size doğru. Hayır, Anneciğim o çok güzel dalga. Merhaba arkadaşlar. Merhabalar arkadaşlar. Bugün Asel Mira'nın 8. ayına girdiği için ona böyle küçücük bir kendimden pasta yaptım Ona iki tane de mum getirdim o üfleyemez tabii ki Bahar ve Banalı üfleyecek şimdi mumları ay ay dur Bahar anneciğim ya Bahar anneciğim bir tanesini Banalı üfleyecek birini sen tamam mı şimdi tekrardan yıkacağım. arkadaşlar sonra Asenbireye aldığım hediyeleri de göstereceğim size çünkü Bira 8 ayını doldurdu arkadaşlar artık hadi bakalım Banalıya. Ha, birisini sen, birini al. ab Banal ya üfledin ama sönmedi ya Bahar. Anneciğim niye böyle yapıyorsun? Bir de ben üfleyeceğim. Ama öyle olmaz ki. Bir Normalde bir bu Asamira için yapılmış tamam, bir şey ama Asamira arkadaşlar üfleyemeyeceği için ablalar üfleye. Tamam anneciğim bir daha üfleme. Banal üflesin bir bu sefer Aa bak sana yine kıyamadı ablası. <laughs> hadi bakalım hadi. Aferin bu sefer ikiniz de üflediniz. Hmm. Şimdi arkadaşlar Asen Mira'ya aldığım çok pofidik bir hediyem var. Bahar Balmali kıskanmak yok ama tamam mı? Sakın. Ben bunu arkadaşlar Asen Mira'ya Barbie'li bir yastık aldım bugün. Konseptimiz Barbie. Balmali hayır onu ben Asen Mira için aldım anneciğim. Aa, Balmali onu kardeşine verir misin lütfen? Ver. Tamam. Bu Asen Mira'nın. Asen Mira beğendin mi anneciğim? Seni ben bundan sonra bunda sallayayım mı? Bahar Balmar eğer ağlamazsanız sonraki başka bir günde size alacağım tamam mı? Sizin evet. doğum gününüzde de size alayım. Şimdi arkadaşlar ama kızlar bir şey söyleyeceğim. Ona sen bile aldım ama size de güzel hediyeler aldım. Siz kardeşinizi kıskanmayın diye. Bakın şöyle bir Barbie'yi açacak aldım. Ay, oh. Ne oldu? Banal birazcık yavaş hareket etsin. Ablanın kolunu acıttın. Bahar tamam üzülme. Ay, Bak ay, sana hem ruj şeklinde. Ay, ay, hayır hayır bunu ablana aldım. Ay, ay, ay. Değiştirdiniz mi? İyi tamam mutlu herkes ben daha çok zaman. Başka derslerinizi böyle kolay kolay <laughs> yazılar yazın diye ne aldım size? Kalem aldım arkadaşlar. Yumurtlayan kalem. Bir dakika ilk önce arkadaşlarımız gelin. Kız almasana. Aa, hemen nasıl alıyor ya. Arkadaşlar şöyle Yumurtlayan kalem arkadaşlar. Bunu böyle çıkartıp şu yukarıdan taktığımız zaman tekrardan yeni bir uç geliyor. Yani Kızlarıma bunlardan gösterirme. da aldım. Da. Sen anneciğim al, ben şimdi bütün aldıklarımızı göstereyim arkadaşlarımıza. Arkadaşlar bir de şöyle çok güzel bir Barbie'li silgi aldım. Aynen. Al bakalım. Ama Bağmalia'ya da aldım. Bir de kızlar, Aa e şöyle bir ne aldım arkadaşlar? Kumbara aldım. Bahar, Bağmalia bu kumbarayı siz dolduracaksınız. Hayır, senin diye bir şey. Yok. Bu, kumbara Asmirana'nın. Artık olsun. Hayır, biz bunu dolduracağız. Dolduracağız arkadaşlar. Sonra da Aa e bir şeyler alacağız. Ne oldu? Anneciğim aldım ya. Al işte burada bak sana da aldım aynısından. Aa Bahar Banu'yla bunu doldurduktan sonra sen bireye neler alırız? Kıyafet alırız. Ona böyle güzel, güzel değişik değişik var. aksesuarlar alırız. Ama sizin kumbaranız öbür kişi kızlar. Bu Bira'nın kumbarası tamam. tamam. mı? Başka neyimiz var? Ve Bira'ya şöyle pembiş bir gözlük aldım Bahar. Ay tak bakalım nasıl olacak. Ay Selmira anneciğim gözlük yakıştı mı sana? Ay Allah takamadın ne kız ne çocuk. Oluyor? Gözlüğü yiyor Bahar. Anneciğim. <laughs> <laughs> Bahar. <gülüyor> gözlüğü yiyor. Anneciğim sen gözlüğü mü yiyorsun <laughs> ya yenmez. Onunla oyun oynanmaz anneciğim gözlük o. Çıkartıyor bak illa ki onu ağzına sokacak ya. Ay Semira ne sen yani ağzına götürüyorsun anneciğim olmaz ver. Kırca konu bak. Bahar alalım benden ver, ver anneciğim ver. Neyse sen biraz daha büyü annem bunu o zaman takarsın. Kızlar bakın böyle bir de Barbie'li makyaj seti aldı. Bağırmayın ya. ikinizin bu ortak. Hatta aa, sen bir adım sen bir da kullanacak bunu. Tamam bu ortak. Arkadaşlar bunu onlara vermiyorum yoksa çünkü kavga edecekler. Bakın kızlar. Fosforlu <laughs> kalem aldım size böyle. Çok sapan. Bir dur bir. Hele bir dur ya. Hele bir dur ya. Arkadaşlarımızı bir anne, gösterelim. Ben onu özelliklerini biliyorum göstereyim mi dur anneciğim ben bir açayım sonra sen anlatırsın ama açamıyorum arkadaşlar bir elimde açayım kamera mi? olduğunca aç bakalım Bahar'cığım ama dikkat et anneciğim bir almasın anlam, tamam anlam. ver bakalım arkadaşlar hmm, bakın bu benim olsun öyle değil ee, anneciğim bir ver arkadaşlarımıza bir gösterelim o senin olsun benim olsun da değiliz şimdi arkadaşlar bakın arkadaşlar, bunlar böyle fosforlu onlar da... Her renk üstündeki böyle e, simlere göre belirlenmiş. Şöyle anne. bunda yıldızlar var. Bu mavi. Ay şunu, Bunu kapağını bakabilir kapatalım. Şu pembeye? Dur anneciğim. Ol, ben bakabilir miyim? Al bak bakalım. <laughs> anne bu turuncu. Turuncu mu? Bu pembe sanki. Bu bak pembüş bu anneciğim. Ya, bu da o, evet o turuncu bu pembüş. Ama çok güzelmiş arkadaşlar. Şöyle Ay bu pembesi çok güzelmiş Bahar. Bakayım. Derslerinde böyle önemli şeylerin altını bununla çizebilirsin. Aynen. Tamam mı? Kalem keçeli değil mi? Anam keçeli de altlarını çizmek için kullanabilirsin. Mesela önemli yerlerin altını biz eskiden bunlarla çiziyorduk. Şimdi Bahar, banal ya. Bakın bir de ne aldım? Barbie konseptine uygun oje aldım. Ya Bir şey söyleyeceğim. Tamam. Bunu alsın Bahar'cığım Ben de sana başka bir oje getireceğim. Tamam mı? Bir tane daha ojemiz var da onu da sana getiriyorum. Bekle. Bak anneciğim sana da pembiş bir oje aldım beğendiniz mi? Arkadaşlar sözde bugün Asen Mira'nın 8. ayını kutladık Aa! ama Bahar ve Banu Ali'ye daha çok bir şeyler almışım. Çünkü Asen Mira'ya yastık aldım diye beni mahvedeceklerdi yoksa. Banu Ali sen ne yapıyorsun? Diziyor. Banu Ali her şeyi dizdin öyle ya. Aa, Asen bir onları almaya çalışıyor. Şöyle yapalım. Ben size tatlıdan geçireyim birer dilim. Söyle bakalım. Tabii. Aferin sana. Şimdi Tatlıdan kim istiyor bu pastadan? Balmalya sen. Ay sen bir adam muhallebisinden yedi arkadaşlar zaten ama yine de azıcık ona da yedirmeye çalışıyorum. Tamam sen yeme. Bahar'cığım sana tatlı getiriyorum yürü. pasta tamam mı? Tamam. Al bakalım anneciğim pastanı beğenecek misin acaba? Bağın Ali istemediğine pişman olacak mı sence? Bence. Bilmiyorum ki ben tadına bakmadım. Bak bakalım tadına beğenecek mi acaba? Bahar'ın seveceği bir tatlı bence. Nasıl Bahar? çok güzel. Beğendin mi? Ben de bir tane bakacağım. de ver anneciğim. Kardeşin isterse ona da veririz birazcık. Nasıl Bahanalya? Beğendin? Edeceğim. Aa bütün ay hepsini yemezsin. Dur kız birazcık da biz yiyelim. Allah'ım ya Rabbim. Bu arada Asel Mira nerede? Aa. Nerede Asel Mira? Asel Mira. Nerede? Kızım ne yapıyorsun sen ya? Koltukları yemeğimi mi çalışıyorsun? Olmaz ki böyle. Aa, sen bir aa, arkadaşlar şuna bakın. Ne yapıyorsun kızım? Beni ezecek arabasıyla. Kızım dur yavaş. Sakin ol anneciğim sakin ol. Onlar da bana gülüyor. Ne oldu? Allah arkadaşlar tekrardan geliyor. Ne yapıyorsun dur. Isırabilir tabii ki dişleri çıktı alttan iki tane. Sen biraz sen tatlı yiyecek misin? Aa, arkadaşlar bakın Peru'a doğru geldi. O zaman gel bakalım bu pembe şu sana bir takalım. Nasıl olacak arkadaşlar? Gelin bakalım. Asel Mira. Ay anneciğim ne tatlıcı oldun kız sen. <gülüyor> <gülüyor> Asel Mira. Asel Allah çıkarttı işte Asel.